Hepinize merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu zararlı virüs ve yazılımlar. Hazırsanız zararlı yazılımın ne olduğunu tanıyarak başlayalım. Zararlı yazılım nedir? Zararlı yazılım virüsleri de içeren her türlü yazılımı kapsar. Zararlı yazılım türleri. Madde 1. Truva atı. Bilgisayar yazılım terimi olarak Truva atı zararlı kod içeren yazılım demektir. Terim klasik Truva atı efsanesinden türetilmiştir. Kullanıcıya faydalı gibi görünen yazılımı çalıştırdığında ise diğer programlarınıza ve bilgilerinize zarar verir. Madde 2. Adware reklam yazılımı. Adware bilgisayarınızda reklamlar görüntülemek ve aramalarınızı reklam web sitelerine yönlendirmek için tasarlanmıştır. Madde 3. Casus yazılım. Casus yazılım bir başka yazılım türlerinden biridir. Casus yazılımların sanıldığından yaygın olduğunu belirten birkaç istatistikler vardır. Geniş bant bağlantısı olan bilgisayarların %90'ında casus yazılım olduğu tahmin edilmektedir. Madde 4. Güncel siber tehditler. Siber tehdit kötü niyetli insan veya kuruluşların kontrol sistemi cihazlarına yetkisiz erişim teşebbüsünde bulunmasıdır. Madde 5. Solucan. Solucan genellikle e-posta kaynağı belirsiz programlar, form siteleri ve benzeri yollarla bilgisayara bulaşır. Solucan virüsü kendini bir bilgisayardan başka bir bilgisayara kopyalamak için tasarlanmıştır. Nasıl korunabiliriz? Gelin bunu öğrenelim. Bu yazılımlardan korunmanın yolu var. Hadi bunlara bir göz atalım. Hesaplarınıza kolay şifreler koymayın. 1, 2, 3, 4, 5 gibi hassas verilerinizi tekrar girmenizi isteyen e-postalar açmayın. Herkese açık Wi-Fi kullanmayın. Kullanmanız gerekiyorsa ağınızı VPN ile koruyun. Son olarak bir virüs programınız olsun ve bunu güncellemeyi unutmayın. Videomuz bu kadar. Siz de kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve gelecek bildirimlerden haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.